Allah konuşana hakkı hakça konuşmayı, dinleyene de hakkı hakça dinlemeyi nasip etsin. Buradan çıktıktan sonra her birimizde bir amel, bir ahlak, bir azık edinsin. İliklerimize kadar da iman ettirsin konuşacağımız şeyleri. Dünyayı konuşacağız bugün. Gerçi dünya konuşulacak kadar değerli değil ama dünya diye başlık attığımızda arkadaşlar ya dünyayı nesini konuşacak acaba Yılmaz Hoca falan demişler. Yer küreyi konuşmuş olsak üzerinde yaşadığımız yer küreyi buna da değer. Çünkü yer kürede Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Allah ona bir yörünge tayin etmiştir. O da Allah'ın kuludur. Gün gelecek, o da ölecektir. Her ölümlü gibi. Onun için ha onu konuşmuşuz, ha üzerinde yaşanan hayatı konuşmuşuz. Fark etmez ama bizim belirlemiş olduğumuz ana konu her birimizin muhtaç olduğu, tekrar tekrar hatırlamamız gereken, unuttuğumuz bir konu. Dünya hayatı, dünya yani. Dünya ne peki? Dünya deni olan, değersiz olan, alçak olan, aşağıda olan, çok da kadri kıymeti olmayan bir hayat dilimi, bir hayat sahnesi diyelim ve öylece tanımlamış olalım. Dünyayı biz gözlerimizi açtığımızda, anne karnında doğduğumuzda, belki anne karnında bile onu hisseder, onu algılar olduk. Serüvenimiz nerede başladı bizim? Hayat serüvenimiz. Hatırlayabildiğimiz kadarıyla, bizim annemizden dinlediğimiz kadarıyla anne karnında, yani anne rahminde başladı. Allah'ın rahminden bir rahim, merhametinden bir merhamet, en korunaklı olan şefkat ve merhametin kaynağı olan anne rahminde başladı insan hayatının serüveni. 9 aylık ya da farklı zaman dilimleriyle bu serüven tamamlandı. Oradaydık. Hayatı oradan ibaret zannediyorduk biz. 4 aylık olunca bir ruh üflendi bize. Biz üflendik aslında şu bedenlerimize. Böylece dünyayla temasımız başladı. Ama henüz gözlerimizi kullanacak bir pozisyon olmadı. Kulağımız da henüz işitecek, dilimizi kullanacak, elimizi ayağımızı kullanacak geniş bir hayata kavuşmadık daha. Ne oldu? Allah ol dedi, kun feyekun. Emir ondan geldi. Hangi birimiz istedik de geldik? Hangi birimiz diledik de bu bedenleri, bu cinsiyeti, anne babayı vesaire tercih edebildik? Hiçbirimiz. Allah'ın doğum yasasına biz tabi olduk. İstesek de istemesek de, inansak da inanmasak da Allah'ın hayat yasasına tabiiz biz şu an.
Ol dedi Allah. Hayatı oradan ibaret zannediyorduk. Elimizi kullanmadık, ayağımızı kullanmadık, göbek kordonundan beslendik. Allah bizi anne karnındaki o suyun içerisinde de besledi. Nefes alıp verdik. Bir kaderimiz, bir hayatımız oldu bizim. Sonra meğer doğunca baktık ki bambaşka bir dünya, daha geniş, daha büyük, elimizi ayağımızı kullanabileceğimiz, nimeti külfetle birlikte gelen bir hayata kavuştuk sonra. Nimeti külfetle gelen. Bu dünya size, bize külfetsiz, zahmetsiz, sıkıntısız hiçbir nimet sunmaz. Hiçbir nimet sunmaz. Nefes alıp vermek zorundayız, yiyip içmek zorundayız, hareket etmek zorundayız, dinlenmek zorundayız vesaire. Bu dünya böyle zaten. Aldatıcıdır, kandırıcıdır. Sizi oyalar, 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 sonrasında kabrin başına getirir, tekmeyi vurur, hadi bakalım sen sağ ben selamet, ben burada kalıyorum der. Mal, mülk, evlat, anne, baba, sevdiğimiz arkadaşımız, dostumuz, aşiretimiz, kabilemiz, çevremizde olan, alkışlayan, bizimle birlikte olan ya da bizi destekleyen ya da farklı hallerde bizimle birlikte olan kimseler bırakıverecekmiş meğer. Tercihlerimiz gelecekmiş bizde. Dünya böyle. Kocaman bir dünya. Üzerimiz gökten bir çatı, bir tavan, altımız rahatlıkla yürüyebildiğimiz bir mekan ve dinlenebildiğimiz bir beşik. Yeryüzünü Allah bize musahhar kılmış emrimize. Emrimize amade kılmış. Rahat rahat oturuyoruz şimdi. Havasını soluyoruz. Allah'ın ekmeğini yiyor, suyunu içiyoruz. Yeryüzünde dinleniyor. Ektiğimizi Allah toprakta bitiriveriyor. Gökten yağmur, yerden nebatat. Bir hayat sürüyoruz. Dünya hayatı ne peki? Dünya ne? Dünya Allah'ın dilinden, Kur'an'ın dilinden öğrendiğimizde şöyle anlatılır. Dünya hayatı mı? وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ. La'ibun ve lehvun. Her iki ifadede geçer. Dünya hayatı bir oyun ve eğlencedir. Aa, madem öyle tamam hocam. Biz de tam yerindeyiz zaten. Dışarıda da eğlence var. Zaten hayat eğlenceye dair, ona dönük olarak yaşanıyor. Bütün sistem buna yönelik işliyor. Yani adaleti de, eğitimi de, eğlencesi de, sosyal hayatı da vesaire eğlenmeye, günü gün etmeye, felekten haşa bir gün çalmaya, haz almaya, hızlı yaşamaya dönük bir hayat yaşanıyor zaten. Madem öyle biz de olması gerektiği gibi yaşıyormuşuz. Değil tabii ki.
Allah ne diyor? Allah dünya hayatı bir oyundur, bir kurmaca yani. Sakın ha ciddiye almayın, bir oyun. O oyun sahnelenecek ve gidecek. Ciddiye alırsanız, önemserseniz, olması gereğinden fazla değer verir, kıymetlendirirseniz başınıza bela olur o dünya. Sizi hırslı kılar. Tıpkı deniz suyu gibi içtikçe susatır ama yine içesiniz gelir. Bir daha içersiniz, bir daha susarsınız. Kandırmaz sizi. Susuzluğunuzu gidermez, ihtiyacınızı gidermez yani. Peşinden tutar ve sürükler. Sizin hüznünüzü, üzüntünüzü artırır. Dünyayı kıble edinmek, dünyayı hedef edinmek kişiye derttir, zahmettir, sıkıntıdır, meşakkattir diyor aleyhisselam. Ama ahiret hayatını dert edinmek, dünyayı ahirete dönük kullanmak ve yaşamak bu kişiye kalbine rahatlık verir. Dünyaya değer vermediğiniz zaman, sevgisini içinize almadığınız zaman bu sizi rahatlatır, sekinete erdirir. Eyvallahınız kimseye olmaz. Benim şuyum da olsa buyum da olsa demezsiniz. Başınıza gelenler konusunda nimetse şükreder, musibetse sabredersiniz. Nasıl olsa bitecek. Bitecek olanın bir değeri olur mu? Allah'ın fani dediği bir yer bizim için ne anlam ifade eder? Allah'ın çöplük dediği bir yeri biz cennete mi çevireceğiz? Sineğin kanadı kadar bile değer vermemiş Allah. Öyle olsa kendini inkar eden, isyan edenlere, bugün İsrail'e, bugün onun takipçilerine, Amerika'sına, zalimlerine, bildiğimiz bilmediğimiz, hainlerine, asilerine, inanmayanlarına bir damla su vermezdi Allah. Ama değersiz, ama kıymetsiz bu dünya hayatı. Tıpkı gökten inen bir su gibi diyor. İnen o su yerden bir yeşillik bitirir. Şimdi bahar ayı, Allah'a hamdolsun. Çıkın dağlara, bayırlara bakın. O kurumuş yapraklar, olmayan yapraklar, toprak tekrar depreşerek yemyeşil bir alana kavuşmuş. Ağaçlar çiçeklerini açıyor. Allah'a hamdolsun bir canlılık, bir dirilik. Ve bununla birlikte anlıyoruz ki yeni bir diriliş var. O diriliş bizim dirilişimizi temsil eder işte. Seviniriz, hoşumuza gider. Gider hava alırız, dolaşırız, piknik yaparız vesaire. Çok hoştur. Nefsi böyle okşar. Sonra yavaş yavaş gün geçtikçe Haziran'a doğru, Temmuz'a doğru o yemyeşil olan otlar, bitkiler yavaş yavaş kurumaya başlar. Sonra sonra çerçöp haline gelir. Dünya budur diyor işte Allah. Bu kadar. Bir eğlence, eyleyen bir şey yani, oyalayan bir şey. Sakın ha kapılmayın. Çünkü terk edeceksiniz. Dünya hayatı mı? Dünya hayatı tek seferlik bir hayat. İkincisi olmayan, tekrarı yaşanmayacak olan sahnelerden ibaret bir hayat. Tıpkı ne gibi? Tıpkı trene bindiğimizde dışarıya bakıyoruz ya, tren hareket halinde, oradan bir bir manzaralar, sahneler gelip geçiyor hızlı bir biçimde. Hayat da aynen böyle.
Dedik ya oyun. Oyunda ne vardır? Roller vardır. Bu rolleri tercih edeceksiniz diyor Allah. Size akıl verdim, peygamber gönderdim. Kainatı da ben size ayetlerle serpiştirip donattım. Artık size düşen hakkı, hikmeti, iyiyi, doğruyu, güzeli, neden varım, niçin yaşıyorum, nereye gidiyorum sorusunun cevabını bulmaya geldi. Bulun diyor Allah işte. Oradaki rollerden kimisi cimrilik rolünü, kimisi cömertliği, kimisi kibri, kimi tevazuyu, kimi asi olmayı, kimi itaat etmeyi, kimi inkarı, kimi imanı, kimi merhameti, yumuşak huyluluğu, kimi gaddarlığı ve cebbarlığı, zorbalığı tercih eder. Etmiyor mu insanlar? Şimdi bir grup Müslüman, bildiğimiz ya da bilemediğimiz, Suriye, Yemen, Gazze, biraz daha ileri gittiğimizde Afganistan, yanı başında tabiri caizse Myanmar, Arakan, buralarda birileri mazlum konumda, diğerleri de zalim konumda değil mi? Tarihte siyahileri zenci diye katledip, aşağı görüp, yok sayıp ezen bir takım beyazlar, zulmedenler ve mazlumlar. Dünya hayatı ne kadar da boş, ne kadar da gereksiz, ne kadar da yersizmiş değil mi? Peki peygamberin dilinden ne Kur'an, dünya? Aleyhisselam anlatıyor. Bir gün Hakim bin Hazim radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselam'a dost olmuş kimselerden birisi, bir sahabe efendimiz geliyor. Ganimet var ortada, savaştan elde edilen. Diyor ki ya Resulallah bana şu ganimetten versen diyor. Aleyhisselam onun payına bir miktar veriyor. Ya Resulallah biraz daha versen diyor. Bir daha veriyor. Bir daha versen ya Resulallah dedikten sonra aleyhisselam veriyor ve şunu diyor. Ey hakim diyor. Bak diyor bu dünya yeşildir, tatlıdır, süslüdür, cezbedicidir. Nefsin hoşuna gider, insanı aldatır, kandırır, çeker, bir girdap gibidir. Yakalandığın zaman bırakmaz seni. Eğer diyor sen bu dünya hayatına karşılık, dünyalıklara karşılık, gönlün tok, gözün tok, ona karşı müstani, yani bana yeter der isen, kendini dünyaya karşı müstani, ihtiyatsız görürsen, Allah sana verdiği rızkı, imkanları, nimeti, onun içini siz doldurun. Her birini sizin için bereketli kılar. Yok eğer hırs gösterirsen, aman ha benim olsun, aman ha biraz daha olsun, çok olsun, biriktireyim, üçüncüsü olsun, dördüncüsü olsun, aman ha zahmet çekmeyeyim, dert görmeyeyim, gam görmeyeyim, afet yaşamayayım, böyle bir dünya yok zaten. Eğer böyle bir dünya arzuluyorsak unutalım.
Dünya sıkıntı yeri, dert yeri. Ya hocam dert yeri, sıkıntı yeri de hiç mi rahat etmeyeceğiz? Evet evet. Biraz Allah rahatlatacak bizi. Biraz biz bu nimetlerinden nasibimiz kadar alacağız. Evet. Helalinden yeteri kadar ama azdırmayacak kadar ama yoldan çıkarmayacak, şımartmayacak, havaya sokmayacak kadar evet faydalanalım. İşimizi görsün. Dünya bir araç çünkü. Amaçlaştığı zaman problem. Eğer diyor dünyaya karşı tok gözlü olursan Allah onu bereketlendirir. Ey Hazim diyor. Kalbine bir zenginlik duygusu verir. Rahatlatır seni. İsteme diyor yani dünyayı. Dünyaya hırsla kapılan bir kimse, yiyip yiyip de doymayan kimseye benzer diyor aleyhisselam. Yiyip yiyip doymayan kimse. Hırslı bir adamdır bu. Versen bir dahasını alacaktır. Bir daha, bir daha, bir daha adam o fakirlikle, o açgözlülükle ölüp gidecektir. Hakim bin Hazim peygamber terbiyesinden geçmiş. Ne diyor biliyor musunuz? Radiyallahu anh. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin olsun ki ya Resulallah, bundan sonra asla kimseden hiçbir şey almayacağım, istemeyeceğim. Almayacağım. Nitekim de sözünün eri olmuştur. Aleyhisselam vefat ettikten sonra hiç kimseden bir şey almadığı gibi Hazreti Ebu Bekir döneminde radıyallahu anh Hakim'i çağırmış. Hakim bak bu ganimetten al bakalım sana da şu payı. Hayır diyor, ben almam. Hazreti Ömer devrinde yine almamıştır. Sözünün eri kimseler. Sahabe efendilerimiz böyle kıymetli. Çok uzatmayalım. Gelelim Hazreti Ali radıyallahu anh'a. Bir de sahabenin dilinden duyalım dünyayı. Dünya neymiş? Sormuşlar Hazreti Ali Efendimiz'e. Demişler ki ya emir al müminin, ey Ali, dünya nedir? Bize bir dünyayı bir anlatır mısın şu yaşadığımız hayatı? Kısa mı anlatamayım, uzun mu anlatayım demiş. Yani açıklamalı geniş mi? Yoksa birkaç cümle kısa anlat ey Ali demişler radıyallahu anh. Dünya demiş haramı azap, haramı azap. Ne yaparsanız yapın. Bir gün mutlaka hesaba çekileceksiniz der aleyhisselam. Her bir Allah'ın koyduğu ölçüyü, hududu aştığınızda bu haramdır. Bunun bir götürüsü, bir bedeli vardır. Bedel ödemeye cüretkarsanız, cesursanız hadi bakalım. Haramı azap, peki helal. Helalinden kazandık, helalinden yedik, keyfimize baktık. Dünyadan olabildiğince hazlandık, nasiplendik, faydalandık mı? Hayır. Helal olması dünyanın ondan oburca almamızı da gerektirmez zaten. Bir gün Cabir radıyallahu anh elinde ciğer almış, gidiyormuş eve doğru. Hazreti Ömer radıyallahu anh'la karşılaşmış. Nedir o Cabir demiş Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ciğer demiş. Haydi götüreyim, yiyeceğim içeceğim. Vallahi demiş, Ömer de isteseydi her gün ciğer yerdi.
Et yerdi. Donatabilirdi isteseydi. Ama diyor Allah'ın şu ayetine muhatap olmaktan korktum diyor. Onlar ki kafirlerden bahsederken, inkar yollu, dünya perest, maddeci insanlardan bahsederken Allah. Onlar ki bütün güzelliklerini dünyada tükettiler diyor. Ahirete bir şey bırakmadılar. Yediler, içtiler, gezdiler, tozdular, abandılar olabildiğince. Bir şey kalmadı. Madem öyle biraz zevklerimizi öbür tarafa bıraksak, helallerden kimini de terk edebilsek, bu nefsi terbiyedir. İçinde bulunduğumuz ay bunu anlatır bize zaten. Biraz frenleyebilelim kendimizi. Takva da budur, zühd de budur diyor zaten. Haramlardan kaçındığı gibi helallerden kimilerine karşı kendini frenleyebilmek. Kişinin her canını çektiğini alması, yemesi, içmesi, elde etmesi onu israfa götürür. O israftandır der aleyhisselam. Bundan Allah'a sığınırız. Helali de hesaptır der Hazreti Ali radıyallahu anh. Helali hesaptır. Hesabını vereceğiz. Allah hesabını veremeyeceğimiz dünyalıklardan bizi korusun. Bizi muhafaza etsin. Rabbim yolundan ayırmasın inşallah. Konuşulacak çok şey var ama zaman kısıtlı. Bizim de bir sabrımız, takatimiz var her birimizin. Ondan dolayı burada noktalamış olayım. Ama bir hatırlatmada bulunmadan geçmek istemiyorum bir cümleyle. Son 5 güne girdik. Bugün o gecelerden birisi. Aleyhisselam arayın diyor, arayacağız. Yani kıymetlendireceğiz, değerlendireceğiz. Her bir geceyi kadir bilelim, kadrini kıymetini bilelim. Kadir gecesini ararken Kadir gecesinin sahibini aramayı da unutmayalım. Mümkün olduğunca Aleyhisselam'ın bize Ayşe annemiz üzerinden öğütlediği duasını da yapalım. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni fa'fu anne. Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet. Bizi affet ya Rabbi. Bu duayı çokça yapalım inşallah. Allah gecelerinizi bereketli kılsın. Rabbimiz yine bir başka Ramazan'ı yaşamayı, iliklerimize kadar hissetmeyi, onun rahmetinden, bereketinden istifade etmeyi hepimize nasip etsin. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah razı olsun.